Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane duyuruyla gelmek istiyorum. Evet, karakterim bu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Neden bilmiyorum ama işte değiştirmek istiyorum. Bu karakteri ara sırada kullanırım. Bilginiz olsun. Hemen avatara girelim. Yüzüm aynı yüz. İlk olarak kıyafetten başlayacağım. Bunun için para biriktiriyorum. Böyle yıldız kıyafeti. İlk olarak üst seçeceğim. Hello Kitty'yi seviyorum. Hello Kitty'li bir üst olabilir. Hemen alt seçelim. Seti de alacağız bir yakın zamanda. Tamam. Şöyle seçiyorum. Kar Prensesi gelmiş. Dur onun üstlerinden bakayım. Jenny'yi kıyafet al. Hmm. sekiz yüzmüş. Ben bunun ne kadar kalmaya kar meleğini, kar meleği, meleğini alırım daha iyi. Bunu yapabilirim diyeceğim de ona param yetmez. Ben Hello Kitty'yi gene takacağım.
Ben rahatlatayım bari. Sen şimdi içeride istesen krize girir. Kardeş sana yarın eğitim vermiyorum.
Böyle bunu takabilirim. Admin'in şeyi. Yoksa başka bir tane şapka alabilirim. Ya bu admin'in şeyi değil de o. Başka bir şeyler admin değil de admin ikine benziyor diye. Kulaklıklara girelim. Kulaklıklardan takmayacağım. Biraz kötü duruyor.
Ama orası mevzusu onlar o
Hmm. Tamam, iyi gidiyor bence.
O, o zaman şöyle yapalım. Sen de işini bitir ben. Yani gerçekten uğraşamam. Zaten öğlene kadar beraber tamam mı o zaman? Haydi rahat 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 yani.
Yok. Siyahlı iyi bence. <clears throat>
Arkadaşlar.
Ve kıyafet hazır. Stoklar dolu.
Evet, kraliçe. Bir, iki, beraber şey
Yer değiştirmek. Şimdi arkadaşlar benim gösterdiğim yıldız şeyimi neydi bakalım hemen. Bir mağazaya girelim. Yeni gelmiş herhalde oldu. Bayağıdır P K X oynamıyordum. Yıldız kıyafet. Biri almak. Dur. Bu neyin dansı ya? Yıldız kıyafet biri almak istiyorum. O yüzden tam olarak yedi elmas biriktirmem lazım. Bu arada arkadaşlar bu çömelme animasyonunu alınca buraya gelmiyor bu. O avatara basıp yürüyüşlerden geliyor arkadaşlar. Yürüyüşlerde bakın çömelme var.
<clears throat> Şimdi yoldaşlar var. Bu yoldaşı seviyorum. Vardı bende daha önceden. Neyse onu şimdi günlük çarkı çevirelim. Günlük çark hilesi var ama bazenleri olmuyor. elli elmasın üzerine yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk. İnşallah olur. Petler çıkınca sinirim bozuluyor. Olmadı, çıkmadım. Ya çok güzeller. Bak şu elliymiş. Alsam mı? Ya yok. Neyime yarayacak ki? Neyse arkadaşlar buraya bakmayacağım. Şimdi on iki tur saatlikte sürüyor. Yönü de paylaşmadan önce bir tane fotoğraf düzenleyelim hemen. Evimde çekileyim. <clears throat> Kamera. Güzel oldu. Arkadaşlarımdan hepsini etiketliyorum. Yok, istemiyorum bunları. Buradan ne yapabilirim? Tamam. İşte paylaş. Bu arada T C iki kardeşleri görmüştük bir yerden. Şimdi size ilk karakterimi göstereceğim. Bakın bu ilk karakterim. Bu da gördüğünüz üzere son karakterim. Bu benim YouTube ilk başladığımdaki karakterim. Özledim ya o zamanları. Yani sizinle birlikte geliştim.
Saçımı boyamam. Suya düşmeden Crazy Run. Bir mobilya alalım hemen.
Ben şimdi konuştuk bugün.
Ne alabiliriz ki?
Tamam. İşte onun abisi varmış.
Mağazadan şeyi alayım. I know what you want, what you want for me. I know what you think, what you think. Aldım. <clears throat> Mobilyamı almışken de koyayım. Hemen.
Tamam. Şöyle olsun. Hamit, o, onlar da şey e, ben o Hamit Yasin tarafı
Ay benim bu kadar eşyam var da benim haberim yok.
Onun için çağırıyor. E, şu an mesela ben de artık alayım sana.
Tamam. Bence güzel oldu. Bayağı bir eşya varmış benim ha. Bunu da girişe koyayım.
Alırız.
Tamam. Okey. Tamam, her şey hazır. Üç elmas daha lazım. İki tane daha görev yaptık mı bitiyor. Beş farklı oyuncunun evini ziyaret edeceğiz. Bu arada e, soru cevap yapmayı planlıyorum. Ya arkadaşlar uzun videolarım hiç izlenmiyor. Bunu hiç sevmiyorum. Çok nefret ediyorum bundan. Neden kısa videolarım genellikle izleniyor? Bu arada arkadaşlar Like Jennie dansı vardı P K X'de bir zamanlar ama büyük ihtimalle gitti. elli elmasta. Ben babamın telefonundan aldım onu. Bu ne, parti mi yapıp veriyorsunuz burada? Anlamadım. Evet, parti veriyorlarmış. Parti evine de geldik. Ya, konuşuyorlar birileri. Geri girdim. Geri çıkayım. Geri girip şey yapınca. Aa. Başka bir oyuncuyla hemen sadık dostu takas edelim. Aa. Aha oldu. Allah oldu oldu oldu. Arkadaşlar alacağız. Çok mutluyum.
Tamam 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 tamam. Alıyorum. Arkadaşlar amacım gerçekten hava hava atmak değildir. İlk başta onu söylemek istiyorum. Bana arkadaşlık istek atanları e, genellikle kabul ediyorum. Buna biçim bir ara para biriktirmiştim. Sonra almaktan vazgeçtim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur. Şununla bir sadık dost takas edelim. Sadık dost takas edelim. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Takas hesabımı gönderdim her şeyi de. Bir tanecik. Yaygın bir tane pete. Şey verir misiniz? Adını unuttum. Çilek ayıcık verir misiniz? İki tane çilek ayıcım var. Üçüncüyle şey yapacağım. Üçüncüyle Üçüncü de Üçüncü de işte binik yapacağım. Binik. Ben avatara giriyorum. Heyecanlıyım. Alalım. Aldım. Evet arkadaşlar aldım. Bir elmasım kaldı şu an. Ama umurumda mı? Hayır. Çok güzel. Hemen giymek istiyorum. Arkadaşlar paketin e, kendi yüzü yok. Yüzünü biz ekliyoruz. Evine like attırıyor. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Birazcık böyle gezineceğim.
İşte ben sana bunu vermiş, vereceğim tamam. Var gelmiş eder. Ama İngilizce bende çözüm değil. Hani benim sıcaktan makine uygulamaktan sandım da. Orada sağ
Çok kişi olanlara gireceğim. Parkur. Lollipop parkuru girelim. Ya bu video çok saçma oldu. Çünkü arkadaşlar hem avatarımı değiştirdiğim bir video oldu. Hem şey aldım. Bu P K X'te de böyle farklı oyunların olmasını seviyorum. Roblox'u anlatıyor. Hatırlatıyor. Ee, ben şöyle şöyle anlat, şöyle anlatayım. Ee, ben as- aslında bir Roblox oyuncusuydum. Gece gündüz Roblox oynardım. Gece gündüz dedim yani her gün değil işte. Bulduğum aralıklarda falan oynardım. Çünkü seviyorum oyunu. Neyse sonra Roblox kapanınca hani P K X'de Roblox'u çalmışlar falan fistan diyorlardı. Roblox'a benziyormuş. Ben de oynayayım dedim. Kuzenimle, kuzenim bayağıdır oynuyor. Kuzenim.
Baş ağrısı.
Yani kuzenim <clears throat> nasıl anlatayım bayağı bir oynuyor Roblox'u. Ay P K X D'yi bayağı bir oynuyordu. Kendisi de Edit Believe Yiğit'i. Şöyle arkadaşlar. Yani göstereyim. Bu. Arkadaşlar Edit Believe T V iki yüz elli altı. <clears throat> Adı da zaten Nilix alt tire iki yüz elli altı. Sonra arkadaş kuzenimle oynamaya başladık işte böyle yani. Sonra da benim bir tane kanalım vardı as- aslında. Onda sıfır başladım. Sonra ona kendim altmış aboneye kadar yaptım. Sonra bir ara canlı yayın açtım o kanalımdan. <clears throat> O kanalımdan canlı yayın açtım. Anladınız işte, o kanalımdan canlı yayın açtım. Canlı yayın heyecanlıydım biraz. O zaman da Kayseri'deydik. Bir tane en yakın arkadaşım var işte, benden iki üç yaş büyük, abla diyorum ona.
İşte onunla birlikteydik. O banyoya girdi. Biz onlarla kalıyorduk. Sonra bir saniyeliğine oldu. O ekranımı kapattım. Sesimi kapattım. Bir saniyeliğine canlı yayını çekip kapattım. Sonra kuzenim, kuzenim diyorum. <clears throat> Ablam banyodan çıkınca işte denedik birlikte, canlı yayın devre dışı bırakıldı dedi. Sonra ondan bir ay sonra kanalım Google tarafından kapandı. Ya canlı yayın yüzünden ya da birisi benim benim birisi benim kanalımı şikayet etti. Bunda gene canlı yayın açmıştım bu kanaldan arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bilmem, belki bilmiyorsunuz. Ben bu kanaldan canlı yayın açmıştım. İşte sonra e, canlı yayından sonra Simply e, ücretli tanıtım yok dedim. Sonra Simply Draw diye bir şey vardı. Onu açtım yayında. Neden bilmiyorum. Onu açtım. Sonra onunla oynadım. Bilmiyorum neden yaptığımı böyle bir şeyi. İnanın ki hiçbir fikrim yok neden yaptığımı. Gene avatara geçtim bu arada, neyse. Ee, sonra canlı yayın devre dışı bırakıldı dedi. Bir ay oldu. Neredeyse bir ay oldu. Açılmadı hala o. Ama olursa yılbaşına girerken canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum açabilir miyim açamaz mıyım. Hiçbir fikrim yok. Bu konuda nasıl anlatayım da bilemedim. Böyle yani. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Böyle bir karakter oluştu yapınca ben karakterimi. Öldüm.
Arkadaşlar buradayken şimdi videonuzu ufacık bölüyorum ama lütfen like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Büyümeye çalışıyorum. Ben kreatör olmak istemiyorum. Yani çok isterim herkesin gibi şeyim, kodum sıfır sıfır olsun. Ama ben alabilirsem sadece ee, premium'unu alacağım. Ondan özel dünya oluşturup canlı yayınlarda oynarız birlikte. Bu yani benim hayalim. Aslında ben kreatör değil de Master Builder olmak istiyorum ama Master Builder olmak birazcık zor. Ee, kreatörden de biraz zor. Yani benim bin falan abonem hiç imkansız olması benim için. Ama tabii bunların için yıllar emek vermem lazım. Ben bu kanalı açalı bir yıl bile olmadı. Yani aa, belki iki üç ay olmuştur. Arkadaşlar. Yani iki üç ay olmuştur. O yüzden yani bunun için bir iki yıl falan emek vermem lazım. on bin abone olursam kreatörlük başvurusu bu yapacağım. Bu zamana kadar Master Builder olmak istiyorum. Olabilir miyim, olamaz mıyım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Her gün elimden geldiği, geldiği kadar video çekmeye çalışacağım. Her gün elimden geldiği kadar oyuna girip kendimi geliştireceğim. Her gün emeğimden ge- gel- elimden geldiği kadar çekiliş yapmaya çalışacağım. Bir tane çekiliş videom var arkadaşlar. Hemen hemen size çekilişi açıklayayım. Burada kişiler de ben geldikten sonra gelmeye başladılar. Ben geldim diye mi geldiler? Hiçbir fikrim yok. E, çekilişlerde e, domuz vardı. Damat calımı ne vardı? Kış köpeği vardı. Hatırlamıyorum pek. Bir videoya bakmam lazım. Arkadaşlar e, konuşmaktan yapamadım parkuru. Şimdi hmm, ne nasıl diyeyim arkadaşlar, şimdi biraz fazla konuşmayacağım. Gene e, çoğunlukla şey yapacağım. Çünkü konuşmamamın sebebi benim şey benim kanalıma abone olanlar varsa ne bileyim yani bu videodan burasını kopyalayıp keserim. Anlatamadım şimdi. Bu videoyu bir kopyalarım. Sonra bu oynadığım sessiz kısmı şey yaparım. E, kes kırparım sadece. Sonra onu şey olarak kullanırım. Fancam olarak bir tane anlatma videosu da falan. Yani ondan siz de kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bana video fikri verir misiniz lütfen? Ara sıra da böyle P K X'de parkur oynarım. Hmm.
Çünkü video fikri gelmiyor aklıma. Ee, böyle ya, onun olayları anlatırım. Şimdi sıkıcı geldi değil mi sizlere? Ya benim yerimde siz oynasaydınız siz eğlenirdiniz. Ben izleseydim ben sıkılırdım. Hani bilmem, belki e- eğlenenler vardır. Onu hiç bilmiyorum. Onlara laf söyleyemem. Ama eğlendiğiniz için <laughs> çok teşekkür ederim. Sizi eğlendirmek benim için bir güzel bir şey. Yani sizleri seviyorum. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Arkadaşlar paramı biriktireyim. Ben de oyun yapacağım. Parti yapacağım. Bir sürü şey yapacağım. Arkadaşlar sadık dostlarımdan bir tane uçan petimi almak istiyorum. Çünkü olmuyor. Reklam girdi arkadaşlar. Spoiler. Spoiler diyorum. Reklam meklam yok arkadaşlar. Buraya reklam girdi ama e, bu videoda reklam meklam yoktur. Keşke marka gözükmeseydi. Saat biraz geç oldu biliyorum. Hastayım diye konuşuyorum. <clears throat> Ondan sesim böyle. Tamam. Sadık dostumuz nerede? Arkadaşlar burada bu parkurda her öldüğümüzde alttaki saniye yeni başlıyor. Bakar mısınız? Şeyle yapmaya çalışıyorum bisikletle. Ben mi göremiyorum papağanı yoksa yok mu cidden? <clears throat> Neyse. Şimdi demin konuştuğum gibi sessiz duracağım. Bu arada size bir tavsiyem var. Heh, burada ya. Çok şükür. Ben buradaydım en son. Size bir tane tavsiyem var arkadaşlar. Eğer yeni bir hesap açtıysanız elmasın, e, elmasınızı güzel bir avatar yapmak için harcayın. Paranızı ilk olarak e, bir tane oyun yapmak için harcayın. elli bin işte. Sonra bir tane e, koşu zırhı alın, ihtiyacınız olur. Sonra onun için para biriktiremezsiniz.
Bunlar. Elmasınızı da e, harcayın. Güzel bir kıyafet yapın. Karakter yapın böyle. Ya ben oyuna ilk girdiğimde, tabletimi yüklediğimde, ilk yüklediğimde tabletime şöyle yaptım. Zırh aldım parayla. Yani oyundaki parayla. Oyundaki parayla zırh aldım. İşte onu kullanacağım. Böyle. Yani ne diyecek bir şey bulamıyorum. Aynen. Sonra ihtiyacınız olur, bulamazsınız zırh. Ya böyle konuştuk işte. Ee, arkadakini fancam olarak sayacağım. Neyse arkadaşlar, ben direkt eğleneceğim. Hemen arkadaşlar merhaba diyeceğim. İşte yeni video açacağım. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Bye bye bye.